Herkese selamlar. Cennetin Mutfağı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere lezzetli mi lezzetli bir İzmir köfte tarifi yapacağız. Ben önce köftesini dolapta dinlendirdim ve siz tarifi de çok uzun tutmamak için önceden hazırladım. İç harçlarına da dört yüz gram kadar kıyma, bir adet yumurta, bir çay bardağı galeta unu, tuz, karabiber, pul biber ve hepsini bunların güzelce yoğurdum böyle. Ee, ve maydanozunuz varsa biraz bir tutam maydanoz da koyabilirsiniz ve dolapta biraz vaktiniz varsa dinlendirin. Gerçekten çok güzel oluyor. Sonrasında parmak şeklinde böyle hafif bombeli gibi, e, şekil verebilirsiniz böyle. Ve bunları önce ben güzelce kızartıyorum. Hani çok, e, aşırı kızartmıyorum tabii ki de. Tekrar fırında pişecek çünkü. Aynı şekilde patateslerimi de yarım ay şeklinde kesiyorum. Bunları da daha sonra kızartacağım o şekilde. İkinci partta da aynı şekilde işleme devam ediyorum. Domateslerimi de böyle yarım ay şeklinde yine kesiyorum. Biberlerimi de öyle. Hepsini az kızartıyorum ve tavadan geri alıyorum sonrasında. Borcamımıza bir köfte, domates, patates olacak şekilde sırayla diziyoruz. Üzerine şöyle bir zeytinyağı gezdirdim biraz. Sonra iki yemek kaşığı salçamıza kekik ekliyoruz. Bir çay kaşığı ve iki su bardağı suyla açıp üzerine ekliyoruz. Ben önce yağlı kağıdı biraz ıslatıp koyuyorum. Bir on beş dakika öyle yapıyorum. Sonra yağlı kağıdı aldıktan sonra tekrar fırına verip o şekilde böyle üzeri nar gibi kızarana kadar pişiriyorum. Gerçekten çok güzel oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Misafirlerinize de yapabilirsiniz. Kendiniz için de yapabilirsiniz. Tadı efsane bir şey yani. Denerseniz de yorumları bekliyorum mutlaka. Beni takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Desteğiniz benim için önemli. Diğer videolarda görüşmek üzere.